Ben Hüseyin, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 1000 yıllık silah yapan, silahı tamir eden, daha doğrusu silah tamir eden adamı izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl tamir edecek, nasıl bir şeye dönüşecek o silah. Hepimiz göreceğiz, izleyeceğiz. Keyifli olacak bayağı. Videoya geçmeden önce dediğim gibi her zamanki gibi kanalıma abone olup like tuşuna basıp bildirim tuşunu açınız arkadaşlar. Daha çok böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız bu videoya sadece ama sadece 2 like gelsin arkadaşlar. 2 like. Yani bu eğlenceli bir içerik. O yüzden 2 like istiyorum. Neyse, videoyu çok uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an gördüğünüz gibi böyle bir silahımız var. Bunu tamir edecek bu abimiz. Bakalım nasıl bir şey olacak tamir edince. Şöyle sesi açayım. Aa, sesi kısıkmış ya. Ses full normalde ama kısık ses. Neyse, boş ver. Evet, bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir silahımız var. Hemen atlayalım artık. Evet, gördüğünüz gibi oyuncak silah mı ya bu? Bence oyuncak silah yapıyor. Ama gerçek gibi. Evet, gösteriyor şu an. Yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi zorla açıyor. Paslı puslu falan. Kırık dökük. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sökmeye başladı. Bakalım nasıl olacak. Bu arada dediğim gibi yarın video atmayacağım arkadaşlar. Çünkü yarın çok acil işimiz var. İşimiz yok da gideceğiz biz. Badem toplamaya köye. Badem toplamaya gideceğiz arkadaşlar. O yüzden yarın video yok. Evet, şimdi temizlemeye başlıyor. Bence. Astı. Bu ne? Un mu döküyor? Kum mu? Evet, suyunu doldurdu. Evet. Bir şey bağladı. Bence elektrik bağladı. Oy, nasıl oldu lan, suya bak. Su normalde arkadaşlar, hemen neyse. Su normalde nasıl oldu lan? Oha, baksana. Ay, ona nasıl dokunuyorsun sen? Ay, çok iğrenç. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Oyuncak silahımızı yapıyor. Bu arada arkadaşlar kardeşimi yanımıza yayına alıyorum yani. Evet, bir merhaba de yine.
Merhaba.
Nasıl silah yapıyor?
Evet.
Arkadaşlar dediğim gibi daha çok kardeşimle serilerin gelmesini istiyorsanız bu videoya 2 like. Sadece 2 like.
Arkadaşlar.
2 like gelsin. Kaç like gelsin? 5, 4 mü? Tamam arkadaşlar, neyse 4 olsun.
He.
4 like gelmesi yeterli bu içerikler için.
Evet.
Bak silah hepsi kirliydi. Adam nasıl yapıyor gördün mü?
Aa, sıraya geliyorsunuz, yapıyorlar.
Evet.
Evet, adam zinciri çıkarttı. He, ara. Silahı bozuyor.
Evet. Evet. Silah söküyor, yeniden yapacak.
Oğlum bozuyor bozuyor.
Ay söktü, yeniden yapacak.
Tamam bir de. Yeniden yapayım.
Bu arada arkadaşlar Yusuf'un da Brawl Stars hesabı var. Daha demin Surge'ü çıkardı.
He, daha yeni ücretsiz mega kutu gelmişti. İçinden biri parladı. İçinden söç çıktı. Efsane söç.
Kromatik Surge.
He.
Yani ama bayağı temizledi ha. Kirliden neye dönüştü ya?
Arkadaşlar bir dersin gitmiş.
Heh.
Biraz da bir kutudan gitmiş level çıkartmış.
Yan hesabıma arkadaşlar demek istiyor ki yan hesabına, yani benim yan hesabıma Leon çıktı düneyin.
Evet.
Onu demek istiyor.
Arkadaşlar içine bakayım.
Evet, bakalım nasıl yapıyor. Arkadaşlar yani bayağı iyi yaptı adam. Söküyor takıyor, yani usta iş ha.
Evet. He.
Ben o silahı alsam ne yapacağımı bilmem lan.
Adamın öyle kirlenmiş.
Evet, adamın eli bayağı bir kirlendi yaparken. Bu da mermisi arkadaşlar herhalde.
Hadi arkadaşlar ben gidiyorum.
Tamam. Kardeşim gidiyor. Nereye gidiyor? Söylemeden gitti arkadaşlar. Ama bayağı iyi yapmadım ya. Ya. Geliyor her like, her videoda 4 like istiyor, gidiyor ya. Neyse artık onu atarsınız. Siz atarsınız, ben biliyorum. Siz 17 like, 25, 35 like attıysanız bu sizin için bebek oyuncağı.
Arkadaşlar seçmeye gidecektim.
Arkadaşlar su içmeye gidiyormuş. Geldi dede. Arkadaşlar bu arada bu sesi ben yapmıyorum. Adam kendisi yaptı. Ay ne ses la o? Adam baştan sona kadar söktü aga. Adamın 5 saatini almıştır bu. Evet, hepsini söktü, bize gösteriyor. Evet.
Evet, bu da paslı bir eşya, parça yani. Gördüğünüz gibi evet, temizledi, gösteriyor arkadaşlar bize. Şimdi ise bir makine açtı. Evet, şöyle temizliyor bence. Bayağı güzel oldu bence ya. Sizce arkadaşlar? Bence güzel oldu. Oh, içini de temizle. Tamamdır. Adam usta usta ben. Ben onu alsam ne yapacağımı bilmem. <laughs> Sesi bayağı komik. Ama içindeki şeyleri hepsini temizlemek biraz zor ha. Hızlandırıyor mu videoyu yoksa kendim öyle yapıyor? Bence evet, kendi öyle yapıyor. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda Sonic Exe yapan adamı izleyeceğiz arkadaşlar. O videoyu atmayı dört gözle bekliyorum. Arkadaşlar daha bugün yeni yeni 3. videomuzu atıyoruz arkadaşlar. Yani video atmaktan duramıyorum. Neyse. Günde 4 yok. 3 video yeterli. Ama yarın maalesef atamayacağım. Madem yarın atamıyorum, o zaman bugün Sonic Exe yapan. Evet arkadaşlar, kardeşim geldi. Kapıyı örter misin? Tamam, kapıyı örtmeye gitti. Yarın o zaman bugün bir tane daha video atacağım. Sonic Exe videosu atacağım.
He.
Kardeşimi de alayım mı acaba? Evet, alayım ya.
Adam kıracak.
Yusuf adam Sonic Exe yapacak bir dahaki videoda.
Sonic X'in.
Evet.
Exe.
Evet.
Ha, korkunç.
Evet. Onu yapacağım. O yüzden korkarsın. Bence gelme.
Geliyor.
Videoya. Korkar mısın? Korkar mısın?
Yok.
Ha, korkmaz mısın? Tamam gel.
Oğlum benim ağladı.
Bak, bak nasıl silah yapıyor.
Oğlum baya çok güzel yapıyor.
Hı hı.
Biraz sesin çıksın ya. Biraz bağır. Bağır derken çok bağırma.
Tamam. Ne dedim ben?
Ne diyorsun lan? Silah nasılmış? Bağır.
Bilmem.
Tamam. Abi öyle işte. Sesin hiç gelmiyor bu videoya.
He. Gelmiyor.
<laughs> Tamam tamam.
Şimdi malzemeleri aldık. Yine yapayım.
Evet. Bu arada oruç tutanların hepsini inşallah Allah orucunu kabul etsin. Amin.
Hadi bay bay. Yeniden gidiyorum.
Nereye gidiyor? Babamla aşağı bakkala gidiyormuş. Yani markete gidiyorlarmış. Gelir birazdan. Arkadaşlar bu arada uzun sürmedi mi ya? Çok uzun sürüyor böyle şeyler yapmak. Bakalım video 22 dakika. Oha. Evet arkadaşlar biraz hızlandıracağım çünkü yani ben ne bileyim uzun video çekmek bayağı zamanımı alıyor ve yani çok zor. Annem çağırır, fırına giderim falan. O yüzden biraz ilerletiyorum. Kusura bakmayın yani ilerlettiğimde.
Bir de bir like atın ha.
Aa geldi arkadaşlar. Nereye gidiyor? Ha, tamam gitti arkadaşlar. Geldi gitti. Ama bayağı iyi yaptı. Adam güzel yaptı. Elinde bir de telefonla çekiyor. Vallahi bayağı zor yaptı adam ya. Helal olsun lan. Ben onu alsam ne yapacağımı bilmem lan. Vallahi güzel yaptı. Çok iyi yapıyor yani. Şimdi bu tahta mı? Tahta mı? Bence tahta. Evet, gördüğünüz gibi şöyle şeklini çiziyor. Ama tuğlamış. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi like atmayı unutmayın. İnşallah like'lar atıyorsunuzdur. Ben sizin için emek harcıyorum burada. Neyse. Siz atarsınız. Evet. Siz inşallah atarsınız.
Adam altın gibi yaptı lan. Oy güzel. Çok güzel yapıyor adam ya. Vallahi ben böyle yapamam. Tabii böyle kalmayacak, yapıştıracak. Daha temizlemesi varmış. Ama nasıl öyle hızlı yapın? Usta işçilik ha. Valla ben öyle yapsam elimi keserim lan. Lan şeymiş ya. Videoyu hızlandırmış. Evet, alkol sıkıyor bence. Su mu alkol mu bence. Öyle bir şey. Bu arada arkadaşlar Ramazan Brawl Stars versiyonunu videosunu hemen izleyin arkadaşlar. Bence çok eğlenceli, çok komik hocalar çıkıyor arkadaşlar. Nasıl bir şey ya. Çok güzel bir videoydu. Lütfen izleyiniz. İzlemenizi öneririm. Evet, kuruttu, yapıştırdı. Evet, bir şey daha üzerine. Bant bence bu. Üzerine bence bant koyuyor. Bant mı gerçekten ben de bilmiyorum. Evet, siyaha boyuyor. Siyaha boyadı arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel yapmadım mı? Baksanıza son hali. Son hali. Çok güzel oldu yani. Ne koyuyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oldu? Neydi o? Bilmiyorum ama üzerinden bir saat mi geçti diyor. Ne diyor? Su döküyor yine. Gördüğünüz gibi böyle yaptı arkadaşlar. Fırça bir de su döküyor. Yalnız masayın Oy, çok güzel yaptı lan. Oğlum çok iyi lan. Sıra bu parçamızda arkadaşlar. Evet, bu parçamızda sonunda. Bakalım nasıl oldu. Güzel yapıyor. Baya güzel oldu. Gerçi. Neyse. Evet, böyle yaptı. Çok güzel oldu yalnız söyleyeyim. Arkadaşlar acaba o saniye ilerletsem mi? Gerçi ilerletmeyeyim ya, daha zamanım çok. Neyse. 15'e 34 geçiyor. Ben de 15'e 18 geçiyor. Tamam neyse, hala da kaç saniye var ben bilmiyorum yani.
Uy, güzel yaptı lan. Oğlum çok iyi lan. Evet, parçasını takıyor şimdi. İçine. Tamam. Taktı. Evet, içine bu parçasını koyuyor. Arkadaşlar yalnız çok iyi yapmadı mı? Yorumlara yazın, bekliyorum. Tabi yorumlar açıksa arada sırada kapanıyor ya, o yüzden. Evet, geçtik diğer parçasına. Ne yapıyor? Japon yapıştırıcısı. Bence Japon yapıştırıcısı ya da yağdır. Öyle bir şey. Gerçi Japon yapıştırıcısı niye yapsın lan adam? Yalnız çok güzel yapmadı mı ya? Baştan sona kadar güzel ya. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada ses geldiyse özür dileriz. Mermi. Tamam. Mermiyi de yağlıyorsun. Mermi değil miymiş bu lan? La ben baştan sona kadar mermi sanıyordum la onu. Neyse. Civata koydun. Çivi falan civatalarını koyuyorsun. Sıktın. Tamam. Neyse arkadaşlar biraz sessiz olayım. Ama çok güzel yaptı gerçekten. Yorum yapmamak elde değil. Evet. Bunları taktın. Arkadaşlar 1000 yıllık silahı neye çevirdi lan adam? Vallahi helal olsun lan. Adam yaptı ama güzel. Evet, şimdi bunda civatasını yine takacaksın. Evet, civatasını takıyor arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Sonic Exe yapan adamı izleyeceğiz bu arada, dediğim gibi. Evet arkadaşlar yalnız çok iyi yapmadım ya. Öve öve bitiremedim lan ben bunu. Evet, yine bir şeyin parçasını taktın. Evet, döndürdün. Bu ne? Bu da bence bir parçası onun. Evet, doğru, bir parçası. Ne yapıyorsun?
Ne yaptın şimdi? Demiri döndürüyorsun, eğiyorsun. Evet, ikiye bölüyor arkadaşlar şu an. Evet, bir tane yeni yaptı. Tamam, güzel. Yalnız çok güzel oldu ya. Evet, kaplamasını takıyorsun şu an. Şimdi kaplamasını takıyor arkadaşlar. Evet, bayağı uyumlu oldu. Evet. Şu an parçasını da bence delik açtı. Evet, çiviyi taktın. İkinci çiviyi de taktın. Evet, çivilerini yeniden takıyorsun. Evet, hepsini içeri sıktın. <clears throat> Yalnız çok güzel yaptı arkadaşlar ya. Gerçekten güzel oldu. Çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, videomuz bu kadardı. Umarım sevdiğinizi düşünüyorum. Sevdiyseniz bu videoya 4 like gelsin kardeşimin dediği gibi. Neyse, gelecek bölümde görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.